<laughs> Ya sen ne diyorsun? Biz Abdülkerim'i de kesecek miyiz sanki? Ya Abdülkerim bu da bu dükkanın bir demirbaşı sayılıyor.
Abdullah abi, biz Abdülkerim'i almayalım. Vallahi bizi top eder. Bizi topa koydurur.
Arkadaşlar, siz Abdülkerim'i almazsanız ben dükkanı devretmem.
Ya İdris, senin dilin ne söylüyor? Eğer Abdülkerim olmasa ne sen anlıyorsun ne ben anlıyorum. Biz bu dükkanı nasıl çevireceğiz? Fakat onu çalıştıracağız. Bir müddet ondan işi öğreneceğiz. İşi öğrendikten sonra bir katakule yapar, onu da kovarız. Anladın mı? Kafayı çalıştır.
Vallahi Abdullah abi güzel söylüyor. İşi öğrendikten sonra onu kovalım. Her sabah üç tane çiğ yumurtayı ben yiyeceğim. Benim sesim de çok güzel. Böyle bir şarkı söylesem var ya, bu aralar hepsi sallanır. Ama şimdi söylemem. Yumurtayı yedikten sonra, içtikten sonra çiğ, ondan sonra söylerim. Öğlenleyin adam tava atıyor. Ben de tava atacağım. Ben de kanat yiyeceğim. Ben de biftek yiyeceğim. Ben de but yiyeceğim. Akşamları da bize güzel torbalar, güzel torba var ya, dolduracağım, eve götüreceğim. Şimdi bizim köyde seneden senene bayram oluyor. Ama burada her akşam bana bayramdır. Bizim köyde bayramdan bayrama et yiyorduk. Burada her gün et yiyeceğim. Oh! Burada her gün bayram. Abdullah abi, kabul edelim, kabul edelim.
E, tamam tamam. Hele bir pazarlık yapalım. Şimdi arkadaş sen elli milyar diyorsun. Vallahi bizim elli milyarımız yok hali hazırda. Bizim bütün paramız otuz beş milyardır. Eğer bu fiyata verirsen hemen alırız, paranı da nakit veririz.
Vallahi otuz beş milyar kurtarmıyor.
Abdullah abi, diğerine taksit yapalım.
Ne? Taksit mi?
Taksit olur. Ancak ama senet alırız de.
Abdullah abi, tamam işte, kabul ediyor taksitle. Alalım abi, hemen alalım.
E tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Aldık gitti. El sıkışalım.
Hayrını görün. Abdülkerim, ben gidiyorum. Dükkanı bu arkadaşlara sattım. Ama merak etme, sen burada çalışacaksın.
Dükkanı sattın mı? Eyvah, gitti yumurtalar, gitti tavalar.
Abdülkerim, yeni patronların sana alışıncaya kadar fazla ileri gitme.
Tamam patron.
Bırakma beni. <laughs>
Abdülkerim merak etme. Seni onlara devrettim. Seni bırakır mıyım ya? Oh be. Kurtuldum sonunda. Ya onlara öyle bir kazık attım ki hayatta unutamazlar. Abdülkerim kazığı.
Gitti patron.
Abi abi yumurta var mı?
Ne yumurtası?
E, Ne yumurtası olacak? Tabii ki de inek yumurtası olacak.
He, inek yumurtası var.
Allah Allah. İnek yumurtası mı? E bizim inekler yumurtlamıyorlardı. Ha anladım. Demek ki şehirdeki inekler yumurtluyor. Var var bak öyle diyor var.
Görebilir miyim?
Tabi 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 görebilirsiniz.
Vallahi ben de görmek istiyorum.
Ya amca, inek yumurtlar mı? Sen ne diyorsun?
He, nasıl yumurtlamaz? Gel sana göstereyim. Alın size inek yumurtası. Kaç tane alıyorsunuz?
Demek ki bizim inekler bizi kandırmış. Bizim köydeki inekler hiç bir tane bile yumurtlamadılar. Demek köy inekleri daha iyi yumurtluyorlar. İyi ki onları satmışım. Onlardan da kurtuldum.
Amca yumurta kaç lira?
Gel. Üç tanesi bir milyon.
Ya bu yumurta değil ki amca.
Sus konuşma, yumurta yerine sucuk alacağız.
Abi sen bunları kekleyeceksin.
Evet evet sen sus.
Evet çocuklar, kaç tane yumurta vereyim?
İki tane düz olanlardan, bir tane de yuvarlak olanlardan ver amca.
Çocuklar, bu inek yumurtasıdır, bu öküz yumurtasıdır.
E, ben öküz yumurtasını severim, iki tane olsun.
Aferin Yasin, iyi ki iki tane öküz yumurtası istedin.
Abi her gün gelip öküz yumurtası alalım.
Dere kenarından geçtim, soğuk sularından içtim. Dere kenarından geçtim, soğuk sularından içtim. Ben bu derde nereden düştüm bilemem, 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 yar bilemem. Ben bu derde nereden düştüm bilemem, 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 bilemem.
Çalış, çalış. Bilemem.
Nasıl oldu? Bir şeyler öğrenebildin mi?
Abla abi. Abdülkerim bana bir şey öğretmedi ki. Temizlikten başka bir şey bilmiyorum. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor.
Ya bir hafta oldu daha bir şey öğrenemedin. Peki ne yapmamız lazım ki öğrenebilmek için?
Abdullah abi. Bizim müşteriye çaktırmadan prova yapmamız lazım. Çiftli bir prova. Tamam mı? Bir sen bir ben. Yani sen müşteri olursun. Ben e, dükkan sahibi olurum. Sonra sen dükkan sahibi ol. Sonra ben müşteri olurum. Tamam mı?
Ee, vallahi bu güzel bir fikir. Ama peki nasıl olacak bu?
Abdullah abi şimdi böyle bir şey var. Şimdi ben müşteri olacağım. Sen de iş yeri sahibi ol. Sonra sen müşteri ol. Ben iş yeri sahibi olacağım. Böylece prova yaparız. Böylece ticaretin nasıl olduğunu, neler yaptığını öğrenmiş oluruz.
He, askeri tatbikat gibi. E vallahi güzel olur. E hadi yapalım bakalım.
Vallahi başlayalım da Abdullah abi. O zaman kim müşteri olacak önce?
E, önce müşteri ben olayım.
Abdullah abi, önce müşteri ben olayım.
E tamam sen ol, fark etmez.
O zaman ben şimdi çıkan müşteri gibi geleyim, tamam abi?
E tamam, ben de tezgahın başına geçeyim.
Esselamu aleyküm hemşerim.
Ve aleykümselam, hoş geldiniz. Ne istiyorsun?
İki şişe kola rica etsem.
Allah Allah. Ya İdris, bir çuval inciri berbat ettin. Ne kolası ya? Biz burada tavuk satıyoruz, tavuk.
Abdullah abi niye
Tamam, sen gel geç buraya bakayım. Ben müşteri olacağım, bak müşteri nasıl oluyor göreceğim.
Tamam abi hemen geleyim.
Ya bunlar ne yapıyor ya?
Geçtim Abdullah abi.
Bak seyret şimdi müşteri nasıl oluyor.
E tamam. Seyrediyorum. Başla abi.
Esselamun aleyküm.
Vay aleyküm selam. Hoş geldiniz abi. Ne istiyorsunuz abim benim?
Bana bir kilo kanat, bir kilo göğüs, bir kilo da but istiyorum.
Tamam abi hemen vereyim. Ama önce boş şişeleri getirdiniz mi?
Ne? Boş şişe mi? Ne boş şişesi bu adam ya?
Sabah aldım koy şişeleri.
Allah'ım ya Rabbi, ne belaya düştük. Bu işi nasıl çevireceğiz, nasıl becereceğiz bilmiyorum. Bu gidişle zor. Bunun aklı fikri kola şişelerinde. Bu deveyle nasıl bu hendeyi atlayacağız bakalım. Allah'ım sen yardım et.